Ticaret Bakanlığı 81 ilde ihracata ilk adım programını başlattı. NTV'den Deniz Tüysüz'ün sorularını yanıtlayan Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, ihracat tabanını genişletmek için yapılan çalışmayı anlattı.
İhracatçı olan firmalarımızın oranının çok çok düşük olduğunu gördük. Biz buradan yola çıkarak il bazında inceleme başlattık. Bu firmaların ihracat potansiyeli olduğu halde ihracat yapmadıklarını gördük.
40 ilde başlayan çalışma 81 ile yayılacak. İhracat potansiyeli olan firmalar belirlenecek. Türkiye'nin ihracat tabanını geliştirmek için çalışmalar yapılacak. Bakan Ruhsar Pekcan çalışmanın ayrıntılarını anlattı.
40 ilde 7277 firmamız ama bugün itibariyle 70 ilde 11.444 firmamız potansiyel ihracatçı gözüküyor. İhtiyaç analizleri yapacağız. Firmaların ihtiyaç analizi, analiz haritasını çıkardıktan sonra da oluşturduğumuz mentor havuzundan o firmanın ihtiyacına en uygun bilgi ve tecrübeye sahip mentörü o firmaya atayacağız. Önce 5 ille Samsun'dan Adana'ya baktık. Ortada Konya'ya, Manisa'dan Kahramanmaraş'a 5 ili pilot il seçtik ve burada da pilot projelerle yola başlayacağız. Sonra buradaki başarı trendine göre de devam edeceğiz.
Salgın nedeniyle tüm dünya ülkelerinin ekonomilerinde küçülme olduğunu belirten Pekcan, Türkiye'nin ihracatının birinci çeyreğe göre %34 arttığına da dikkat çekti.
Nisan'da en kötü dönemi yaşadı. Normalleşme süreciyle beraber 3. çeyrekte ikinci çeyreğe nazaran ihracatımızın %34 oranında arttığını görüyoruz. Ve Ekim ayında 17,3 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Bu 2020'nin rekoru değil. Bugüne kadar Türkiye'de aylık 17 milyar dolar ihracat olmamış. İlk defa bu rakama ulaştık. Bu pandemiden en az etkilenecek 3. ülke olarak gösteriliyor.